Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle birlikte D S yüz seksen yedi Orhan'ın çıkardığı İrem Hoca ile matematik dersinde kaçmaya çalışıyoruz.
İrem Hoca ile matematik dersi.
Oha lan.
Hoş geldin.
Oyun Türkçe. Baldi'yi biliyorsunuzdur.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Oha. Çok iyi lan.
Sınıfa geçmeden önce mükemmel. Doğru cevap. Soru. Oo, harikasın.
Hmm.
Sen bir dahisin.
Teşekkür ederim hocam.
Başardın çocuk. Geldi ödülünü al. Kocaman bir elli kuruş. Parayı. Soru bir. sekiz. Oo, harikasın. Soru iki. dokuz. A, sen bir dahisin.
Kaçın kaçın kaçın. Şu elli kuruş benim. Tiki bırakır mısın beni? Hadi. Gel lan. İyice yaklaşsın. O zaman seçeceğim. Watcha! Eren. Sıfır. yedi, yedi tane defterden üçünü toplamış olduk. Kantinci. Tamam. Niye hep beni duyuyor ki bu? Yani niye diğerlerini de duymuyor?
Bak her açtığım yerlerin kapıyı da duyması lazım normalde. Abi çok fena. Ömer. Müdür hoca hiç mi bir şey söylemiyor lan? Hadi.
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
Çal artık. Allah beşte yedi iyi ya. Değil mi? <gasps> Yanlışlıkla ses verdim. Eyvallah. Yanlış girdik. Lan. Yapma Feriha.
Bir, iki, üç, dört. Harika. Bugün son
Gelme, gelme, gelme. Neyse oyunu kolay yapmışlar en azından.
Watch. Beni görmedin. Ya Feriha gelme ya.
Öğretmenler odasına girmek yasak. on beş saniye.
E beni.
Cezalısın. Bunu bilsen iyi olur.
Abi hoca niye görünmüyor? Altıma sıçtım.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Çok korkunçtu ya.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
E.
Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği mükemmel. Doğru cevap. Doğru. Son soru. Al. Oo, harikasın.
Bu arada adamlar oyunu bedava yapmış.
Başardın çocuk. Geldi ödülünü al. Kocaman bir elli kuruş. Para. Soru bir. bir eksi yedi. Oo, harikasın. Soru iki. Sen bir dahisin. Son soru.
Bak otuz bir artı
Artı kere kaç yapar?
yüz. Okey atıyorum. Instagram'lardan oldu. Ne güzel var. Müthiş. Ha bir tane burada var. Neyse defterlerin yerinin çoğunu biliyorum. Hocam merhaba.
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
Nasıl oldu lan bu? Ben roket atar taşıdım ona. Tiki kendine mi çekti lan?
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin. Aa, merhaba çocuk.
Merhaba çocuk.
Dünyanın en harika okuluna hoş geldin. Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan matematikten üç harikulade bir cevap.
Kilitli oda nerede lan?
Soru iki. bir. Sen bir dahisin.
Benim ismim Şurada söyle.
Son soru. altı. Artı. Doğru.
E ben okul tablet.
Başardın çocuk. Geldi ödülünü al. Kocaman bir elli kuruş. Soru bir. altı artı mükemmel. Doğru cevap. Soru iki. Sen bir dahisin.
Müdür niye bizi kurtarmıyor? Ben ona sinirlendim. Yani. Beleş. Fehmi Gaming'in hoş geldiniz.
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
Şu Eren'i bir yapayım. Ya şu müdürün odası nerede lan? Karşıdan hoca geliyor. Abi. Heh. Çal artık. Ömer. dört sıfır.
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
Abi.
O benimdi lan. İkiden kaç lan bu? üç sıfır. Abi bir adet kaldı. Görme beni Feriha.
Bir, iki, üç, dört. Harika. Bunu sonra tekrar yapacağım.
Tilki bırak beni. Son bir tur daha oynayacağım.
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin. Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Şaka mı? Şaka mı? Şaka mı? Bu arada çıkamıyoruz okuldan.
Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan matematikten üç.
Kasıyor mu lan?
Sen bir dahisin. Soru iki.
Biliyorum.
yedi. Mükemmel. Doğru cevap. Sen bir dahisin.
Ay evet, teşekkür ederim.
Başardın çocuk. Geldi ödülünü al. Kocaman bir elli kuruş.
Bir elli kuruş.
Parayı almak. Soru bir. sekiz artı dört kaç? Doğru. Soru iki. dört eksi sekiz kaç yapar?
Dört alır.
Oo, harikasın.
Hocam elli kuruşumu alabilir miyim? Fehmi Gaming'e hoş geldiniz. Bak ses yaptım ama oraya gitmeyeceğim. on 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 on. sıfır. Abi full güzel oynayacağım. Tüm soruları yapmayı hedefliyorum. Kantinci. elli kuruş veriyor.
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
Bu da Feriha'yı engelliyor. Çok iyi yani.
Yok lan.
İki, üç, dört. Harika. Bunu sonra tekrar yapacağız.
İt oğlum it. İt Feriha. Kaç oğlum kaç. Tiki tamam, Tiki'nin defteri. Ya yapma. Ha bu engelliyor. Watcha. Müdüş Bey'e denk gelmek istemiyorum. Cadı Feriha. Şimdi bütün defterlerin yerini biliyorum. Yapma. Tiki sana kurabiye vereyim mi?
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir tıka atarım.
Allah razı olsun.
Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Ben arabanın anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum.
Burayı almış mıyız? Aynen.
Vay anam. Ben, ben alayım be vay anam. Gözlerim toz pembe. Direksiyonu çeviriyorum bir sağ bir sol.
Burada. Bir de sessiz sessiz ses vermeden geliyor. Defter yaparken. beş oldu. altı yedinin de yerini biliyorum. Görme beni Feriha. Git söyle ne halin varsa gör. Tur atın biraz. Aynen. Hadi. üç sıfır eksi üçte o bu arada. Eksi koymadık. Koş koş koş. Gümrük vergisi. İşte son defter. iki on bir sıfır. Bitti. Buradan kaçmam lazım. yedide yedi.
Aferin. Tüm defterleri top.
Abi!
İrem Hoca ile matematik dersi. Hoş geldin.
Jumpscare yedim, çok fena oldum. Sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.